Nasıl?
Güzel.
Oo. Hünkâr beğendi. Ve etli ekmeğimiz.
Etli ekmek bak, çek böyle içi olarak. Evet, tekrardan merhabalar.
Yemeğimizi bir güzel yedik. Şimdi otelimize geldik.
Yemeğimizi bir güzel yedik de o kadar ahım şahım da güzel değil. <laughs>
Ya lezzeti güzeldi ama Hünkâr beğendi. Bayağı e, o patlıcan kısmı leşti.
Aynen. Ama etli ekmek güzeldi.
Pudingdi yani, bildiğin patlıcanlı puding.
Aynen. Et ekmek güzeldi.
Evet, çok güzeldi.
Ama şey gibiydi. Etli gözleme gibiydi.
Evet ama güzel bir lezzeti vardı.
Güzel yani. Yok, lezzeti çok güzeldi. Evet.
Aynen.
Şu anda otelimizdeyiz. Otelimiz eski bir konak.
Hı hı.
Bu Burada bir adet gömme dolabımız var ama
Lobisini çekeriz size. Evet ama bir taraf açamıyoruz.
dolabın üst tarafında garip bir şey var. Ek yatak, ek yatak, mek yatak var, onun gibi bir şey.
Yatak. Ama bayağı yüksek bir tane tavan, çok güzel.
Aynen. Tamam, güzel böyle tahta.
O da temiz duruyor gayet.
Böyle şey, şöyle yatağımız. Yatağı daha delemedik.
Burada havlularımız falan var.
Havlular var. Şöyle bir buzdolabı var. Bayağı bayağı şey bak. Çöp sepetimiz. Sepet. Gerçekten sepet.
Hı, çok iyi.
Evet.
Şekilde.
Evet, kil. Kilim. Böyle bir aa cami minaresi var burada.
Aa, çok güzel.
Evet, güzel de. Sabah uyanacağız.
Hadi bakalım.
Sabah. Sabah ezanı.
<laughs> Belki sadece şey dekoratiftir.
Bu kapalı olan kutuda
Banyo.
banyo ve tuvalet.
Yani çok cezbetmiyor ama Kastamonu'da bulduğumuz en iyisi buydu.
Yani uygun fiyatlı olup en iyisi olan buydu. Ne kadardı burası?
Geceliği dört yüz. Şimdi terlikler.
Sağ solu belli olmayan terlik.
Yani her zaman biliyorsunuz ki. Üst katta da arkadaşlarımız <laughs> kalıyor.
Garip bir koku var.
Ben anladım.
Neyse. Belki ben kokuyorum. <laughs>
Kendime koy.
Hanım bana kahvemi getir.
Hayır.
Bence açma seansı.
<laughs> Buradan kale çok güzel görünüyor.
<laughs> Hemen gösterelim. Manzaramız çok güzel ya. Şurası kale.
Aynen.
Gece çok güzel parlıyordu zaten. Çok güzelmiş şöyle. Bir de diğer taraftan kimi gösterelim.
Dur, pencere açma seansı. Dur, pencere açma seansı, dur.
Dur dur. Tamam.
Allah! Allah! Yaşasın.
Burada <laughs> biz çok korktuk, caminin dibindeyiz. Sabah beşte uyanacağız diye ama. Aşkım bir de uzaklaş.
<laughs> Otur, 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 otur.
Sen ne heyecanlı şeysin ya.
Böyle oturursan severiz.
Oo.
Böyle koşarsan, zıplarsan biraz zor olur. Biraz zor olur. Zor olur. Gel. Evet arkadaşlar.
Evet. Hotels nokta com'un.
Şu an gazabına uğradık.
Evet, öyle bir şey oluyor.
Ee, biraz daha pahalı vermiş bize hotels nokta com rezervasyonumuzu.
<laughs> O yüzden oteli arayın bence.
Aynen, buraya gelirken oteli arayın. Otel şeyi varsa onu yapın. Dur, kapıyı kilitleyeyim.
Evet, maalesef öyle şeyler oluyor.
Murat o kadar çok üzüldü ki oturdu ağladı. Zor sakinleştirdik biz
Ağlayacaktı. Peçete
Aynen.
Murat'ı.
yetmedi bize.
Evet.
Ben, ben de ağladım azıcık. Gözümden azıcık yaşlar geldi.
Ya ben de çok ağlamadım. Sadece dün akşamdan beri ağlıyorum. İşte gözlerim biraz şişti, o kadar.
Ama ama çok
Yani
Ama
İşte
güzeldi otel
çok
dün dün
otel.
ağlamadım yani.
çok ağladık.
akşam ekstra ödeyeceğimizi bilmiyorduk ama yani bildiği için böyle önden ağladı.
Evet.
Önden ağladım tabii. Peşin peşin
Evet.
Böyle çünkü bugün yetmeyecekti.
ağladım.
Hissetti.
Evet, hissettim.
Hisli çocuk çünkü kendisi.
<laughs>
Aynen. Ama çok ağlamadım. Tüm gece ağladım sadece.
Sadece şimdi.
Ara ara. Yani şey şey.
Aynen.
O yüzden lütfen oteli arayın.
Ha, sarımsak alacağız buradan.
Ballık Konak. Sarımsak alacağız.
Ha.
Kastamonu'na geldik. Sarımsak almayacak mıyız?
Allah.
Girdi içime kop.
Burada bu arada doğalgaz yok.
Magnet alacağız. <coughs> Dumandan.
Her taraf şey kömürle ısınıyor.
Dün gece.
Arkadaşlar gelirken lütfen yanınıza gaz maskenizi falan almayı unutmayın ya.
Aynen, her yer kömür.
Ya burası çok gaz maskelik bir yer çünkü.
<laughs> Biz şimdi kaleye geldik.
Kaleye geldik ama kaleye gelebilmek için iniyoruz aşağı doğru. Nasıl bir şey bilmiyorum.
Şuradan çıkacağız çünkü göstereceğiz.
Ha, birazdan çıkacağız. Aynen.
Çok güzel değiller mi?
Basarılı.
Tasarılır.
Çok güzel sarımsak magneti var.
Baksana.
Hem de üç, üçlü sarı, sarımsak magneti de var.
Ana. Bunu almamız lazım bizim.
Bak şöyle sarımsaklı evli magnetler de var ama bence şu, şu sarımsaklı en
Aa, çok
Şu çok güzel.
güzelleri.
Alalım mı? İkimiz de alalım bundan.
Biz bundan alacağız. Kesin.
Seni çekeyim. <laughs> Bizi çekeyim. Aşkımla ben.
Aşkım ne?
Arkada da bir e, şana.
Şana bak. <laughs> Şana.
Şana. Birazcık manzarayı da göstermesek olmaz.
Evet. Öldüm.
Ha?
Şimdi kaleye çıkıyoruz.
Kar kamıyorum.
Ve
Ve sultan. Gönüllerimin sultanı.
hmm.
Niye gönüllerim bilmiyorum ama.
Kaç tane gönlün var?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün kaleyi geziyoruz. Kalede aa, yeni arkeolojik kalıntılar varmış.
Var mı? Çok büyük ya.
Acaba şeyi bulabilecek miyiz? Burası sidik kokuyor.
İyi.
Acaba saklanan altını bulabilecek miyiz? Ay. Aşkım hoş geldin.
Yoruldum.
Ben de.
I can see my rooms windows.
Bak bu kadar işleyebiliyorlarsa merdiveni neden işlememişler?
Bir asansör yapılabilirdi buraya.
İnanılmaz güzel.
Safranbolu evlerine çok benzer evler var. Düşman işgalindeki Kastamonu halkı. Moni'nin yaptığı. Kastamonu'nun hikayesini bilen var mı?
Okumadık.
Kastamonu'nun kalesi.
Wow, burası meydan. Şey, taç giyme töreni burada yapılıyormuş değil mi?
Çekil.
Bozdun. Makineyi bozdun.
Wow.
Arkadaşlar şu makinelere bile zam gelmiş ya. Eskiden bir tane bir lirayla çalışıyordu. Şimdi iki tane bir lirayla çalışıyor. Bozuk bu diye. <laughs> Şey yapmış.
Kastamonu tam bir aşk hikayesiymiş.
Kastın neydi? Moni. O değil mi?
Evet, Moni.
Moni Moni yapmış. Anlat bize.
Türkler tarafından Kastamonu Kalesi'nin fethi sırasında Bizans Tekfur'unun güzel kızı Moni'nin yakışıklı Türk kumandanına tutkusu.
Oo.
Dadısı vasıtasıyla bildirip karşılık veren komutana kale kapısının anahtarının teslimiyle uzun müddet kaleye girmeye muaf, muvakkak, <laughs> muvaffak
Heh.
Muvaffak olmuş.
eh, olmayan Türk askerinin aniden kaleye girdiğini görünce durumu anlayan Bizans Tekfur'u güzel kızı Moni'yi kale burcundan aşağı atması üzerine aa kızı atmış.
Yuh!
Oo.
Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ya?
Türkler tarafından söylenen kastın neydi Moniye? <laughs> Sözü önce askerler arasında sonra da halk dilinde Kastamonu <laughs> şehri olmuş.
Ka kastın neydi Moni?
<laughs>
Kastın Moni, kastın Moni, Kastamonu, Kastamonu.
Bugün Moni'nin aşağı atıldığı yer kırk kız türbesi olarak bilinmekte ve halk tarafından saygı duyulmaktadır.
Oo.
kırk kız denmesine sebep herhalde tam kırk parçaya ayrıldı. Ay.
Bu, bu ev sizden nefret ediyorum evi. Kale yolunda el ele iki tane çift.
El ele, kol kola.
Kol kola.
Kol.
Ya yürekler bir olmuş, eller bir olmasın ne olacak? Kollar bir olsun.
Kastın neydi Moniye? Acaba hangi taraftan attı?
Şuraya, şuraya atmış işte, orada şey var.
Orada mezar var. <laughs> Orada mezar var.
Kaçıyoruz.
<laughs>
Şurası ne acaba?
Kastın neydi Moniye? Bilmiyorum, daha girmedim, gireceğim. Şurayı bir atmış. Sana güzel şeyler var dedi. Aa, burası çok büyük.
Ama orası restore edilmiş ve çok kötü restore edilmiş bence. Orası şey, puzzle oynamışlar orada.
<laughs> Prensesim, siz de mi bir Türk beyine aşık oldunuz?
Evet. Evet. Beni de mi atacaksın?
Ben baban mıyım? Niye beni at atayım ben seni?
Babam mı beni atacak?
Niye ya? Gel kaçalım işte.
Kaçalım tamam.
Muhafız da yok kapıda zaten.
Anahtar vermem gerekiyor mu?
<laughs> Check out mu yapıyorsun orada? <laughs> Abi buralar hep çiş kokar ya.
<laughs> Evet.
Kokmuyor aslında.
Az önce kokuyordu çıkarken. Yani Filip öyle söyledi.
Kafamızı çarpar, çarpmadan. Oo, buraya oda yapmışlar.
Ama hadi gidelim. Bebek bezi mi var orada? Bir Türk'ün tarihi canlandırması.
Kastın neydi Moni?
Ye.
Yeah.
<laughs> Kasım neydi Moniye?
Kastın neydi Moniye?
Sana on puan.
Tamam.
Bundan güzel dizi olur.
Kurguyu yapamadım şu anda. Hikaye şey olacak. Prensesin atlayı, şey, atılışıyla başlayacak. Ondan sonra kral soyundan gelen belli bir grup kendini korumuş. Ve böyle bir fantastik dizi. Hani o, o kanı ellerinde hala taşıyorlar, taşıyorlar. Bir lanet var üzerlerinde. Bu laneti kaldırmak için tekrardan Kastamonu Kalesi'ni ele geçirip e, tekrardan o sahneyi ele geçirmeleri ve Türkleri yenmeleri gerekiyor. Tabii buna karşı bizim e, kahraman askerlerimiz ve kahraman polisimiz var. E, ve bu diziyi e, şeyde oynatacağım. E, Acun bul beni.
T R T.
Kastamonu.
Olabilirmiş sana o. Kaya mezarı varmış. Orası gerçekten mezarmış.
Ya yanımızda şu anda Profesör Doktor Melek Melisa Tokgöz var. Ee, kendisi arkeoloji profesörü.
Evet.
Ee, doktorasını e, tamamladığı kaya mezarları ve kadınlar üzerine. Ee,
<laughs> Kaya mezarlarında gömülü kadınlar.
<laughs> evet yani onlar üzerine tamamladı. Ee, Kastamonu Kalesi hakkında bize neler söyleyebilirsiniz Melisa Hanım?
Burası şehirden yüz yirmi metre yükseklikteymiş. Bir araştırmalar sonucunda buranın milattan önce iki bin beş yüz iki bin yıllarına ait... Hey, orayı çekme. <laughs> Obsidyen ve seramik parçaları e, olması nedeniyle Tunç çağına tarihli olduğu düşünülüyor. Zindan burası.
Çok iyi. Hemen bir kötü adam kahkahası atayım. <laughs> The history of Kastamonu.
Kastamonu Kalesi'nin tarihçesi.
The Kastamonu Castle, which is on the...
Kastamonu'nun güneybatısında Bunu istiyorsa sen şey gibi.
Ooh.
Aldım. Daha ödemedim ama aldım.
Güzel.
Çeyizlik.
Arkadaşlar sarımsakçı arıyoruz. Sarımsakçılar buluyoruz ama kapalı ya da şey çok küçük buluyoruz.
Her yer kapalı.
Onlar da şey yani uygun ama bizi kesmez.
Kesmiyor bizi.
Biz daha böyle büyük baş. Büyük baş istiyoruz böyle. Tamam, o zaman bir çekelim.
Hani bize kadar var. Bize kadar var.
Ha. Sen
Yok tek olanım yani. Oo.
Yo, o zaman çıkarmıyorum.
O zaman çıkarmayacağız size.
Sadece...
Evet arkadaşlar, şimdi Kastamonu'ya geldik.
Kastamonu.
Kahve almak istiyorduk Kastamonu.
Alışverişin ilk tercihi. Kastamonu.
Yalnız bensiz video çekmek ne demek? Pardon da yani.
Yakalandık. <laughs> Kahvelerimizi beklerken.
Pardon da yani.
Kahvelerimiz olmadan maalesef güne başlayamıyoruz.
Yollara çıkamıyoruz.
Her ne kadar saat bir de olsa güne başlayamıyoruz maalesef.
Ya güne başlama. <laughs>
Yola başlayamıyoruz.
Evet.
Başladık yola ama başlayamıyoruz.
Evet.
Az önce şey yaptık. E, termoslarımızın markasını kapıştırdık. En ezik Murat çıktı.
Güzel şeylere odaklanıyorum. Böyle yüzeysel markalara odaklanmıyorum. Bu arada şu, şu detayı da vereyim size.
Eziksin işte. <laughs>
Biraz önce burayı biplersiniz. Çişlerimizi yaptık yola çıkmadan önce.
Niye çiş molası gayet normal bir şey.
Ama çişi böyle çiş, bak öyle bir editlemeniz lazım ki çişi olduğunu anlayacaklar ama yine orada bip olacak orada, anladın mı?
Kesinlikle. Ya işte iyi bipleyeceğiz.
Hayır.
A
Hayır, ben biplemem. Çiş molası gayet insani, <laughs> normal bir şey. Herkes çişini yapıyor.
ya bir dilenci takıldı üstümüze.
<laughs>
Arabanın camlarını temizlemek istiyor sürekli. Bir de şey artist bir şey ya. Bu nasıl dilenci anlamış değilim yani.
Aynen yani, gözlüklere bak.
Şekil şükül ya, bu ne ya arkadaş?
Burayı lütfen.